Marmaris'te düzenlenen yarışta Türkiye üçüncüsü olarak milli takıma girmeye hak kazandım. Makedonya'da düzenlenecek yarışta ülkemi temsil ederek altın madalyayı buraya getireceğim. Mutlu oluyorum, eğleniyorum. Bazen zorlanıyorum ama yine de antrenman sonunda iyi şeyler oluyor.
Sporcumuz Berra Zengin Türkiye üçüncüsü olarak e, ülkemizi yurt dışında e, Makedonya e, Ohrid'de düzenlenecek yüzme şampiyonasında temsil etmeye hak kazandı. E, onun adına ve kendi adımıza ve ülkemiz adına çok gururlu ve mutluyuz bu yüzden. Yüzme antrenörlerin en büyük hayali e, milli takıma sporcu vermektir. Ülkesi adına e, yurt dışında ülkemizi temsil etmektir. Bizim de e, Çorlu Belediyesi Spor Kulübü olarak hem ben şahsi olarak hem kulübüm adına e, hem de sporcularım adına e, çok mutlu ve gururluyum bu yüzden.